Ay olmadı mı bunlar hala ama ya? Ay ben piştim, bu pişmedi. Ne biçim şey bu?
Annem hep derdi ki yemekle beraber sen de pişmezsen yemeğin lezzeti olmaz.
Sen ne yapıyorsun orada acaba?
Kavanoz kapaklarını kaynar sudan geçiriyorum. Hem öyle daha hijyenik oluyor. Bir de sıkı sıkı kapanıyorlar. Maazallah patlar matlar sonra.
Gel sen bunu yap o zaman, ben onu yapayım.
Tamam ama bak iyice böyle hepsi su alacak, tamam mı?
Tamam. Al.
Olmuş bu. Esma bak istersen sen doldur. Ben kapaklarını kapatayım.
Ay yok yok. Ben şimdi bir yerimi falan yakarım doldururken. Ben kapakları hallederim.
İyi. Bismillahirrahmanirrahim.
Elini yakma.
Yakmam yakmam. Esma, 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 Esma. Bezle, bezle, bezle. Aa.
Dur dur dur, dur. Aldım aldım aldım. Tamam ben de.
Tamam. Tamam şimdi onu da bezle tutacaksın ha. Ben yapayım mı?
Yok yok dur yapacağım şimdi.
Sıkı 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 iyice. Tamam şimdi ters çevir.
Niye?
Ya o ters çevireceksin işte, böyle oluyor, havasını alacak.
Patlamaz değil mi?
Esma.
Bu şeş, <clears throat> bu da car. Ne bağırıyorsun? Car car. <laughs>
İyi.
Dubara. İki, iki de bu. Dubara, oyun gitti bağıra bağıra. <laughs>
Ya tamam baba, heyecan yapma, sakin ol.
Dur ya, karışma karışma sen ya.
Allah.
Dur abicim, eğleniyoruz ya, ne güzel.
İyi tamam.
Evet. Pencüse severler güzeli gencüse. <laughs> Ne?
Zar tuttun sen. Sen zar tuttun. Zar gördüm ben, zar tuttun sen.
Hayır amca, zarları tutmadan nasıl oynayacağız zaten ya?
Sahtekar, hülleci. Zar tutuyorsun sen. Çabuk silahımı getir Kadir.
Ne silah?
Silahımı getir benim.
Ne silahı ya? Aa! Ne yaptı? Patlattın mı sen?
Ne oldu ya? Ne oldu?
Abi!
Abi! Abi! Abi!
Aa! Esma kardeşim! Ha, Nurettin! Nurettin!
Abi!
Nurettin!
Abi!
Nurettin!
Abi!
Nurettin!
Kolonya, kolonya.
Nurettin!
Abicim ne oluyor?
Hay Allah ya!
Abi!
Baba ne bakıyorsun Allah aşkına? Nurettin!
Abi!
Hay Allah. Nurettin!
Abi! Abi! Abi ne olur uyan. Abi! Abiciğim.
Nasıl böyle oldu hiç anlamadım.
Tutuyor onu.
Aa! Domates mi?
Yok kan.
He.
Askerliği yapmadın mı Nuri oğlan?
Ay ne alakası var Hayri?
Askeri kan tutmaz.
O kan değil ki domates sosu.
Ben doğru söylüyorum zaten.
Aman ikide bir de kan deyip duruyorsun.
Anne, baba ne oluyor Allah aşkına ya?
Ay bir hastaneye falan mı götürsek? Gelmiyor kendine.
Sen çekil bakayım kızım onu, çekil. Allah'tan ben sıhhiye eğitimi aldım. Şeyden... Yastık.
Tamam.
Yastık mı?
Evet.
Ayağının altına koy.
Tamam.
Nasıl?
Tepki yok.
Allah Allah, Allah Allah. Yapacak bir şey kalmadı.
Yapma ya.
Tokat.
Ne?
Allah! Oh! Ha. Hoş geldin evlat.
Ay geçmiş olsun oğlum.
Nurettin, iyi misin?
Esma nerede?
Burada, merak etme. Burada ya, burada.
Esma. Kardeşim, kardeşim.
Aa.
Ya kızım şu elini yüzünü bir yıkasana.
Ama ben dedim size kan tutuyor diye.
Git yüzünü yıka geç.
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.